Nur'un Dikiş Evi kanalımda bugün sizlere çanta dikimini göstereceğim. Pazara giderken, dışarıya çıkarken böyle yanınıza telefonunuzu koyabileceğiniz, anahtarınızı koyabileceğiniz küçük bir çantayla dikim olarak sizlere tarifini vereceğim. İster çocuğunuza, ister kendinize bu çantayı dikebilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi'nde bugün sizlere dikişten farklılık yapalım dedik ve çanta dikimiyle bu videomuzu çekeceğim. Kanalımda ilk kez bu videoyu izleyen arkadaşım, dikiş öğrenmek isteyen arkadaşım, benim kanalımda videolara basarak bütün videolarımı baştan beri hepsini görebilirsiniz. Ve dikişlerimi pratik bir şekilde sizlere adım adım çizim, dikim, kesim olarak ayrı ayrı kesimlerini yaptım. Bugüne kadar bütün videolarımda sizlere dikiş öğretmeye çalıştım. Şimdi bu çantanın dikimiyle başlayalım. Şimdi bakın arkadaşlar, ilk önce çantamızın şu görmüş olduğunuz ön ve arkası olarak iki parçamız, yani uzun bir şekilde dikimini yapacağım ve görmüş olduğunuz fermuar da o şekilde oraya dikilecek. Ben santimlerini size yaklaştırayım. Bu çantamızın boyu 36, eni de 27 santimetre. Şimdi önüne kullanacağım bir parçam var. Bu parçamı 17 santimetre olarak şu şekilde, isterseniz ben yine bir mezro ile bakın 17 santimi şu katladıktan sonra, yani fermuarın üzerine katladıktan sonraki santiminiz 17 olacak. Üstteki kullandığımı şu şekilde bakın 3 santime yakın ama parça şöyle açtığınız zaman parçayı şöyle açalım. Yanlardan kıvırmış olacağım. Fermuarın üzerine dikeceğim. Bakın 5 santim. Bunları dediğim gibi sizler istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde katlayarak fermuarımızın ön kısmına, yani bunu çantamızın ön kısmına. Bu en olarak bu şekilde 27 santimetre. Bakın buradaki santimin aynısını hepsine, yani şu kısımlarına kullandım. Sadece boylarda değişiklik olacak. Şimdi şöyle gelelim. Bakın şu iç kısma kullanacağım. İki tane içeride bölme olacak. Aynı boyda yine katladıktan sonra bakın şu uç kısmını, şurayı katladıktan sonraki santimini sizlere 24 olarak verdim. Şimdi hemen yan tarafta bu da yine ön kısımda arka kısma koyacağım 20 santim yine katladıktan sonraki payıyla. Şimdi bir de iki tane demirim var ve o demire geçeceğim halkalarım var. Çantamızın askısını siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğinizde kumaş veya ip veya zincir kullanabilirsiniz. Şimdi ben şu anda parçalarımın tanıtımını yaptıktan sonra teker teker sizlere dikiminin tarifini vereyim. Şimdi bu çantamızın ön ve arka kısmıydı.
Şimdi bu üst kısma bakın, üst kısma şu fermuarlı olanı getireceğim. İlk önce dikmedim sizlere göstermek için. Bakın bu önde alt beraber birbirine geçecek. Altlar dikilmeyecek. Hepsi birlikte dikilmiş olacak. Şimdi bu önde şöyle gösteriyorum bakın. Ben bunu iki katlı tuttum. Biraz ön kısımda kalın olsun diye. Siz de kumaşınız kalınsa tek katlı yapabilirsiniz. Böyle çift yapmanıza gerek yok. Benim kumaşım biraz ince olduğu için böyle hoş dursun diye bunu iki katlı bir şekilde yapacağım. Şimdi bu ön parçamızın bakın alt kısmı tam eşit gelecek şekilde bu şekilde durması gerekiyor. Ama bunu şu an dikim işlemini göstermeyeceğim. İlk önce çünkü parçamızın ön kısmına bakın. Parçamızın buraya yerleştirmeden önce şöyle fermuarımızı şu şekilde fermuarımızı hemen bir toplu iğne ile ilk önce ön parçamızın bu fermuarının dikimini yapacağım. Önde bir tane daha, yani bir göz olacak. Bir fermuarlı göz yapmış olacağız. Bu göze şu an şu şekilde fermuarımızı dikeceğiz. Şimdi çantamızın ön kısımlarını, düz kısmını, kumaşımızın tek parçasını bakın alıyorum. Bunu kenara koyuyorum. Burası ön kısmı olacak. Bu kısım ön kısım olacak. Ön kısma şu iki katlı, siz eğer bunu kalın bir kumaşınızsa benim gibi iki katlı yapmayın. Ben önde tok durması için şöyle ön kısmı bakın, ön kısmın böyle bu şekilde buraya denk gelecek. Şimdi fermuarı bakın şöyle yerleştirdim. Fermuarı tam böyle tırtırlı yerinden yakın iğneliyorum. Bu ön kısma yerleşecek olan kumaşımı bakın şöyle bu şekilde sonuna kadar fermuarımın, bakın bu şu an buraya dikili değil. Sadece üste koyup nereye dikeceğimi gösteriyorum. Yani size nerede olacağını gösteriyorum. Bu ön kısımda bu şekilde olacak. Şimdi bu kısmı, şu kısmı dikeceğim. Şimdi üstteki kumaşım 5 santimlik kumaşımın şurasını kıvırıyorum, tek tarafını. Bakın tek tarafını. Bunu da hemen karşısındaki yere, tırtırlı yerime şöyle yerleştiriyorum.
Makinayı dikeceğiniz tarafa iğneyi koyun. Bakın ben şu an karıştırdım. Bu taraftan iğneleyeyim. Çünkü bunu bu sefer bu taraftan dikeceğim. Çok küçük bir kıvırdım. Aynı şekilde tırtırlı yerine iğneyi geçiriyorum. Şimdi bakın karşı tarafı burası, bakın karşılıklı oldu. Şu an burası kaldı. Burayı peki ne yapacağız? İlk önce bunları dikeceğim. Diktikten sonra ön parçama da bu kısmını şu kısma tutturacağım. Şimdi fermuarımın karşılıklı bir burasından bir de burasından makinede dikiş dikeceğim. Bakın makinede şimdi ben fermuarın karşı tarafta iki tane yerleştirdiğimiz yeri dikiyorum. Ben çok böyle ayağı değiştirmem. Fermuar ayağını çok kullanmıyorum açıkçası. Böyle rahat dikebiliyorum. Hani sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi iki tarafını bu şekilde makinede dikim işlemini tamamlayacağım. Evet, şimdi öne yapacağımız fermuarın karşılıklı şöyle çekeyim. Ön kısmını yerleştireceğimiz fermuarımızın bu şekilde dikim işlemini yaptım. Şimdi şöyle kumaşımın şöyle kameramı da karşıma alalım. Bakın şimdi bunu öne yerleştireceğimiz için şöyle yerimiz kaymasın diye sabit bir şekilde ben şöyle kameramı da ayarlayayım. Evet arkadaşlar bakın şimdi bunu kumaşımın ön, bakın tek bu ön kısmına, yani bu çantamın ön kısmı olduğu için şuraya bir iğneliyorum kaydırmamak için. Bu önde kalacak ve arkadan dikilirken yanlar içeriye girmiş olacak. Ama şimdi bunun burasını da katlayıp öne sabitlemek için şimdi karşı tarafı da şöyle düzgünce ayarlayayım. Şimdi bunu önde sabit ve düzgün bir şekilde kalması için şöyle fermuarımızı ayarladıktan sonra bakın buraya bunu da bu şekilde iğneleyeceğim ve bunu buradan dikişini yapacağım. Şimdi ben orayı bir ayarlayayım. Evet, biraz kumaşımda sıkıntı vardı. Ben burayı ütü yaptım. Ondan sonra burayı ayarladım. Şimdi genelde çantalara sert kumaş kullanırsanız çok iyi olur. Benim elimdeki biraz lastik ütün esneyen bir kumaş. Açıkçası fermuar dikerken sıkıntı yaşadım. Hani sizin için daha iyi olur. Şimdi burayı da bakın makinede dikeceğim. Ve diktikten sonra bakın şöyle iç kısım, yani öndeki çantanın yeri oluşmuş olacak. Buralardan da içeriye girdiğimizde Çantanın yanları arkadan diktiğimizde de bu çantamızın bu ön kısmı olacak. Şimdi buradan da makineden çekeceğim. Evet, makineden de çektik. Şimdi ön kısmımız hazır arkadaşlar. Bakın, bu çantanın önünde kalacak olan fermuarlı bir ön gözümüz. Şu an burayı tamamladık. Şimdi gelelim arka parçamızın. Şimdi bu parçalarımızın kapak kısımlarını dikeceğim. Bunu da arkaya, yani yine çantamızın arka kısmına buraya yerleştireceğim. Şimdi bunun da kapak kısımlarını buralardan makineden şu şekilde iki tane çekeceğim. Evet, bu kapağımızın dikişini de yaptım. Şimdi gelelim içeriye kullanacağım ceplere. Bunlar da içeride bölüm oluşacak. Bunların da bu üst kısımlarını buradan iki taraflı makineye çekeceğim. Evet, şimdi bütün kapaklarımızın ağız kısımlarını içe koyacaklarımın da ağız kısımlarını diktim. Şimdi bunu da arka kısımda yerleştiriyorum. Hemen şöyle üstten iğneliyorum kaymaması için. Çünkü arkaya çevirdiğimizde dikiş dikerken bunlar kayar ve yerleri bozulur. Bu şekilde dediğim gibi biraz daha kalın kumaş kullanırsanız bu çantayı dikerken çok daha iyi olur. Ben evde kumaşı çok beğenmiştim ama kalın kumaşın daha güzel olacağını düşünüyorum. Dışarıya çıkarken çocuklarınıza veya kendinize yapacağınız bu çantayı değerlendirmek istiyorsanız mutlaka bir kalın kumaştan yapmanız tercihimdir. Şimdi bunu da bu şekilde bakın yerleştirdim. Burası da şu an bunu ters çeviriyorum. Şu şekilde tersini çeviriyorum. Evet, iyice elimle düzeltiyorum. Bakın tersini çevirdikten sonra şöyle. Evet, bu şimdi arkanın bu şekilde önde kalacak. Şimdi araya diktiğim parçaları, araya diktiğimiz parçalar, bir tanesi şu şekilde ön yüzüne bakacak. Bakın bir tanesinde şu içleri birbirine bakması gerekiyor. Şöyle bu ipleri alayım. Bakın içeride kalacak. Şöyle birini bu taraftan birini bu şekilde yerleştirdim.
Bu da içeride hem kalın hem düzgün, güzel, hoş durması için tam aşağıya kısmına, bakın bu kısma ucuna yerleştiriyorum. Bunu da yine kaymaması için şu kağıdımı da çıkarayım. Bunu da iğneliyorum. Bunlar çok önemli. Bunları mutlaka kaymaması için bu şekilde iğnelemeniz hem dikimini kolaylaştırır hem bir sorun yaşamazsınız. Evet, iğnelerimi alayım. Her yerinden bakın çok iyi iğneliyorum. Kaymaması için. Ama sert kumaşlarda genelde çok kayma yapmaz. Çok endişe etmeyin. Ben biraz fazla yapacağım çünkü benim kumaşım biraz kaygan. Evet. Şimdi burayı da iğneledikten sonra bu içerideki kısmı da iğneledim. Bakın burası içeri olmasına rağmen üstüne tekrar yapacağım. Şimdi evet, gördüğünüz gibi bu da bunun üstünde olacak. Bu da ön kısmımız. Şimdi ne yapacağız peki? Nasıl yerleştireceğiz? Şimdi burası iç kısmıydı. Bunu da yerleştirdikten sonra ters kısmına, daha doğrusu şöyle yapalım. Bunu yüzünü çevireyim. Yüzlerini birbirine bakın, düz yüzleri ikisinin fermuar diktiğimi de bunun üzerine yerleştiriyorum. Evet, şimdi artık iki yandan ve buradan makinada şöyle videomun tam kameramın karşısına alıyorum. Şimdi de şöyle çizeyim. İki yanlardan altlarına iyi bakın. Bakın eşit olmasına çok iyi bakın. Burası çünkü dikime girecek artık son olduğu için şu kısımları böyle makinede buraları bu şekilde iki yandan dikeceğim. Evet, gösterdiğim gibi buradan ve buradan, buradan dikilecek. Evet arkadaşlar, şimdi buranın dikimini yapmadan önce fermuar dikimini ve bu askı kenarlara takacağımız askı yerlerin dikimini göstereyim. Şimdi bunların iki tane yanından şöyle dikiş çektim. Bunları çevireceğim. Evet, ben şimdi çevirdim. İki ağız kısımları dikili değil, sadece yandan. Şimdi demirlerimi alıyorum. Demirlerimi bu şekilde bakın demir kısımlarına şunu elinizde iyi düzeltin ki şu diktiğiniz yeri Bakın bu şekilde demirlerimize geçireceğiz. Şurayı da atlamış olmayayım. Öne yaptığım bakın fermuarımın şu tokasını şöyle içeriye doğru, içeride yani iki yüzü olan yer kısmına içeriye doğru bırakıyorum ki fazlalık olanı, bakın fazlalık olanı da buradan hemen kesip alıyorum. Bu da içeride tokası, çünkü içeride kalmalı, dikim yaptığında dışarıda kalmamalı. Şimdi bunları hazırladım. Gelelim. Çantamızın yanlarını daha dikmedim. Fermuarın dikimini, ağız fermuarın dikimini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, evet burası çok önemli olan bir kısım. Fermuarın bakın şurası düz kısmı, tırtırlı kısmı. Buraya şu şekilde ayarlayalım. Evet, karıştırmayayım, sizlere de karıştırmayalım diye. Bakın şöyle ikisini ayırdım. Yanları daha dikmemiştim. Fermuarı şöyle yerleştirelim. İlk önce bakın kademe kademe anlatmaya çalışıyorum tek tek. Hemen bunu katlıyorum. Fermuarımın tırtırlı olan kısmına bu şekilde iğneliyorum. Şimdi karşı tarafı da alıyorum. Bu karşı tarafımızı da yine ön tarafını, yine burayı katlıyorum hemen ağzına. Tam bunun karşısına fermuarımın olduğu yere işaretleyeceğim. Yani yanları dikmedim. Demin size çizip göstermiştim ama o yanlar dikileceğini ilk önce ağzındaki fermuar kısmını dikmek zorundayız. Mutlaka ilk önce ağızdaki fermuarı dikmeden iki yanları dikmeyeceğiz. Ben orada size tarif ettim, sakın bunu atlamayın. Videolarımı atlayarak değil de kademe kademe takip ederseniz bunları kaçırmamış olursunuz. Şimdi fermuarımı, çantamın ağzında kalan olan fermuarımın dikim işlemini yapacağım. Evet, orta fermuarımızı da dikmiş bulunmaktayız. Şimdi bunu da buradan fermuarımızın tokasını ortaya alıyorum. Bakın şöyle hafif kenarda biraz bırakacağım. Hemen fermuarımın buradaki fazlalığını da alıyorum. Şimdi arkadaşlar önemli olan bir noktaya geldik ki yapmış olduğum şu tokaları şu kısımlara bakın, yüzleri bu şekilde bakacak. Bunları tutturuyorum.
Bu şekilde yüzlerini buraya doğru bakacak şekilde köşeleri, iki köşeye de bunu da bu köşeye ortaya alalım fermuarımızı da, bunu da bu köşeye tokamızı taktıktan sonra böyle hemen iğneleyeceğiz. Evet, tokalarımı tutturdum. Şimdi sıra geldi. Bu şekilde hemen fermuarımı, bakın fermuarı şöyle ayarlıyorsunuz ve yapmış olduğunuz bütün katları birbirinin üstüne düzeltiyorsunuz. Evet, öndeki tam ortaya gelen fermuarımızı da dikim işlemini bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi gelelim, bakın takmış olduğumuz bu tokaları şöyle iç kısımdan sapları dışarı kalacak şu şekilde buraya yerleştiriyorum. Bakın burayı şöyle iğneledim kaymasın diye. İstiyorsanız siz demirin oradan dikiş atabilirsiniz. Ben atmadım. Bu yine bazı şeyleri kendi açınızdan da bakıp değiştirebilirsiniz. Şimdi gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bütün yapmış olduğumuz katlı, bakın hepsini iğnelemiştik. Bunları ilk önce şu fermuarımızı şu şekilde, bakın fermuarı şöyle tutuyorum. Fermuarı yanlardan ilk önce şurayı iğneliyorum. Fermuar yerimi. Çünkü üst üste gelecek. Bakın burayı da şu şekilde üst üste gelmesi için dikkat edin burayı dikerken de. Şimdi ben buraları iğneliyorum. Şimdi hepsini birlikte hani çizmiştik. Burası içer kısım, bakın çizmiştik. Şöyle çevirirsem çizdiğim yerin burası, bakın arkası, bu ortaya gelen ortadakiler. Şimdi kaydırmadan bunu da içeriye koyarak şöyle, evet, bunu içeride kaldırınca bunlar düzde kalacaktı içeride. Şimdi buradan başlıyorum. Hemen kenarlarından iğnelemeye çantamı buradan başlayacağım. Şu şekilde bunu içeriye, evet düştüydü. Şöyle koyuyorum tekrar. Buradan başlayacağım. Çantamın kenarlarından, evet biraz kalın olduğu için artık iğnemiz girmiyor. Şu şekilde kaydırmadan, bakın kaydırmadan alt kısımları da buradan başlayıp bu şekilde makinede dikeceğim. Şimdi kaymasın diye ben şu şekilde iğneliyorum. Daha öncekileri de kaymasın diye üst üste ayarladım. Buradan hepsini birlikte çantamın Evet, kenarlarından fermuarımı bakın, fermuarı iyi tutun. Burası çok önemli. Şu şekilde fermuarı da tutarak burada makinede dikim işlemini yapıyorum. Evet, yanları da diktim. Sürfilelerini yaptım. Bu taraftaki iğnelerimi topladım. Bakın şu fermuarın biri zaten katlı, tokalı olan yer katlı bir şekilde kenarından dikilebiliyor. Şöyle biraz aydınlatayım. Burası tam tokanın olduğu yer ama karşı tarafta açıklık olduğu için fermuarı biraz üst üste bindirerek, bakın üst üste şöyle aydınlatayım. Bakın şimdi fermuarımızın ağzını açıyorum. Hemen öbür taraftaki iğneleri toplamıştım. Şimdi düzünü çeviriyorum. Dediğim gibi eğer kalın gelirse de bakın kalın kumaşta yapın diyorum ya size. Kalın gelirse alt mesela üst üste çok zorlandı. Benim makinam da zorlandı. O zaman hepsini bir dikmemek için şunu öndeki yaptıklarınızın alt kısmını da çevirip önden onu da dikip arkayı çevirdiğinizde tek arka kısmı da dikebilirsiniz. Yani altları kumaşın üst kısmına dikip daha rahat olur. Şimdi çeviriyorum. Bakın tokalarım çıktı. Evet, güzel bir çantamız oldu. Bunu çocuklarınıza, şimdi şu iğneleri de alayım. Gerginlikler gitsin. Öbür taraftaki iğneleri de topladım. Evet arkadaşlar, arkamda da arka tarafta iğnem yok. Şimdi şu kenarları biraz da ütüyle, tabii bu benimkisi esnek bir kumaştı. O yüzden biraz sert durmadığı için size şu an farklı gelebilir. Bakın arkadaşlar. Evet, çantamızı da dikmiş bulunmaktayım. Şimdi buralara istediğiniz zincir veya ip, kalın ipler satılıyor hazırda. Onlardan takabilirsiniz. Bakın bu bir taraf, bu tarafımız fermuar yaptığımız ön tarafımız gördüğünüz gibi şu an. Evet, şimdi buralarını tabii ben bunları biraz daha şöyle asılacağım. Biraz ütüyle, çünkü benimki esnek kumaş olduğu için biraz ütü de istiyor. Şöyle düzelttikten sonra iç kısmını göstereceğim sizlere. Şimdi iç kısmımızda da gördüğünüz gibi dikmiş olduğumuz o ara bölmelerimiz içeride kaldı. Şu şekilde ara bölmelerimiz de oldu. Fermuarımızı da şöyle elimizle düzelttikten sonra, evet, ben bir ütü basıp size tekrar göstereyim. Evet, bakın şimdi çantamızı da ütüledim. Kumaşım daha güzel oldu, daha güzel göründü. Şimdi ben evde şöyle bir başka çantamın sapını çıkardım. Bakın şu şekilde. Çantanıza da sapınızı yaptıktan sonra İster çocuklarınıza, ister böyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere bugün çanta dikimimle karşındaydım. Bugün Nur'un Dikiş Evi olarak size farklılık olsun istedim ve çantamızın dikimini tarif ettim. İnşallah memnun kalırsınız. Nur'un Dikiş Evi olarak YouTube kanalımda beni takip edin. Pratik Dikiş kanalımda birçok videomla sizlerin karşınızdayım. Dikiş öğrenmek isteyen arkadaşlarım videolarımı tek tek izleyerek dikiş öğrenebilirler. Abone olmayı unutmayın.